Merhaba çocuklar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugünkü videomuz dikkat güçlendirme setimizden renk avı arkadaşlar. Renk avı. Buradaki sorumuz sarı noktaları işaretleyin. Gelin sarı noktaları birlikte bulalım arkadaşlar. Evet, siz resmi önce inceleyin. Bir sürü renk göreceksiniz. Bakın burada kırmızı renk var. Burada mavi renk var. Ve burada pembe renk var. Ve burada sarı renk var çocuklar. Ve burada turuncu renk var. Ve yeşil renk var çocuklar. Renklerimizin çoğunu söyledim. Gelin şimdi sarı renkte olanları birlikte işaretleyelim. Evet, görselde ilkini işaretlemiş. Ben diğerini cetvelle çizeceğim çocuklar. Bir sarı renk burada. Bir sarı renk burada. Ve bir sarı renk burada çocuklar. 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 Ve burada da bir tane sarı renk var. Evet çocuklar, burada da bir tane sarı renk var. Ve burada da bir tane sarı renk var. Evet çocuklar, sarı renkleri göstermiş olduk böylelikle. Evet çocuklar, şimdiki bölümümüz labirent. Bakın burada bir tane kaplumbağa var ve kaplumbağa buradaki elmaya ulaşması gerekiyor. Sorumuz zaten elmaya giden yolu bulun. Kaplumbağa bu bir, iki, üç, dört tane yoldan hangisinden giderse elmaya ulaşır çocuklar? Bakın evet, burada bir tane ipucu vermiş. Pembe renk. Burada bir tane pembe renk olduğuna göre pembe renkten elmaya ulaşıyormuş çocuklar. Gelin birlikte bakalım. Mavi renk buradan böyle geldiğinde tıkanıyor. Yeşil renk böyle dolandığı zaman bakın tekrardan yeşil renge kaplumbağa geri dönüyor çocuklar. Pembeye bakalım. Şöyle çizelim. Bakın. Buradan gidiyoruz. Aa, buradan dolanıyoruz çocuklar, bakın. Bu yoldan devam ediyoruz. Ve elmaya ulaşıyoruz. Kaplumbağayız biz. Ham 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 ham. Elmayı yedik çocuklar. Bu sorumuzun cevabı da böyleydi. Evet çocuklar. Benzer semboller bölümümüzdeyiz tekrardan. Resme en çok benzeyen harf hangisi diye soruyordu. Evet çocuklar, bu bir fil.
Yani bu da F harfi. Evet çocuklar, bakın burada A harfi var. Burada L harfi var. Burada N harfi var. Ve burada F harfi var. Doğru cevap bu çocuklar. Bakın F harfi ve fil F harfini tutmuş. Doğru cevabımız bu çocuklar. Evet. Evet çocuklar, bir diğer bölümümüze geçtik. Yine benzer semboller bölümümüzün bu sefer G harfindeyiz. Sizin de gördüğünüz gibi golf sopası ve golf topu çocuklar. Bu harfe hangisi benziyor diye soruyor tekrar sorumuzda. Bakın bu yumuşak G. Üzerinde şapkası var. Bu Y harfi, bu P harfi ve bu da G harfi. Yani buradaki harfimize benzeyen harfimiz G harfi çocuklar. Golfün G'si. Evet çocuklar, doğru cevabımız burada. Evet çocuklar, benzer semboller bölümümüzün bir diğer harfi yumuşak G. Bakın çocuklar, G ve G'nin üzerinde şapka var. Demin bahsetmiştim. Evet çocuklar, burada boğa yazıyor. Resmin içinde de boğa var çocuklar. Boğanın içinde yumuşak G olduğu için bu resmi tercih etmişler. Evet çocuklar, buradaki yumuşak G'ye benzeyen harf hangisi? Bu U harfi. Bu da Ü harfi ve bu az önce gördüğümüz G harfi. Golf'ten hatırlarsınız. Evet çocuklar, bu da boğanın içinde geçen yumuşak G. Evet çocuklar, G'nin üzerinde şapkası olunca yumuşak G oluyor. Bu normal G harfi. Bu da yumuşak G. Bu genelde kelimelerin içinde kullanılıyor. Aynı burada olduğu gibi boğa. Evet arkadaşlar, doğru cevabımız G harfi. Evet çocuklar, bir diğer harfimize geçtik. Bir diğer harfimiz resimde gördüğünüz gibi penguenin P'si. Evet çocuklar, resme en çok benzeyen harf hangisi diye soruyordu. Artık soruyu ezberlediniz zaten. Burada P harfi var. Penguen. Evet arkadaşlar, harfimize en çok benzeyen harf tabii ki de buradaki P harfi. Bakın bu P ve bu da P. Evet arkadaşlar, bu D harfi, bu L harfi ve bu da T harfi. Doğru cevabımız penguenin P'si, P harfi çocuklar. Doğru cevabımız P.